Merhaba, ben Müzeyyen Çelik. Bugün sizlere Python ve veri ön işleme ödevim için bir anlatım gerçekleştireceğim. Bu projede amacım yaprak görsellerinden bitki hastalıklarını tespit eden bir makine öğrenmesi sistemi kurmaktı. Bunun için Kaggle üzerinden elde ettiğim PlantVillage veri setini kullandım. Bu veri setinde 15 farklı sınıftan oluşuyor fakat bir sınıf hatalı olduğu için o sınıfı silmek durumunda kaldım. Ve yaprak hastalıklarını içeren de 20.000'den fazla görsel bulunmaktadır. Burada Kaggle'dan bulduğum veri setini görmektesiniz. Şimdi devam ediyorum. Veri setinin hazırlanmasında ilk adımda elimdeki görüntüleri train, validation ve test olarak ayırmak vardı. Bunun için bir split dataset kodu yazdım. Burada 70, 15, 15 oranında görsellerimi ayırdım. Daha sonrasında veri ön işleme yapmak istedim ve veri ön işlemeyi yaparken de gördüğünüz gibi bu aşamaları kullandım. Görselin rastgele bir bölümünü keserek modelin farklı bölgelere dikkat etmesini sağladım. Görüntüleri 15 dereceye kadar döndürerek yön bağımlılığını azalttım. Görsellerin yatay olarak çevrilmesiyle çeşitlilik sağladım. Işık, kontrast ve doygunluk değerlerini rastgele değiştirerek farklı ışık koşullarına karşı dayanıklılık elde ettim. Tüm görüntüleri diğer yapacağım modeller için de normalize ederek mean ve STD değerleriyle piksel değerlerini ölçeklendirdim. Bu adımlar eğitim verisinin çeşitlenmesini ve overfitting'in azaltılmasını sağladı. Validation ve test verisine ise yalnızca sabit resize ve normalize uyguladım. Böylece test sonuçları üzerinden herhangi bir yapay çeşitlendirme etkisi oluşturmadım. Ayrıca veri kümesinde hatalı veya bozuk görselleri manuel olarak elle sildim. Bu temizlik adımı modelin öğrenme kalitesini doğrudan arttırdı ve veri ön işleme sürecinin en önemli adımlarından biriydi. Burada bunu da yaptığımı göstermek istedim. Dediğim gibi 15 sınıfın birisini sildim. Şimdi 3 adet model kullandım eğitim için. Bu birincisi CNN, diğeri Random Forest, diğeri de SVM. Simple CNN'de kendi yazdığım sade bir CNN yapısıyla GPU üzerinde 10 epoch boyunca eğittim. Eğitim sonunda ise %84 oranında bir doğruluk elde ettim. Bu şekilde. Şimdi bunun sonucunu görelim. Burada eğitim yaptığım kısım en son gördüğünüz gibi %84. PyTorch ile ResNet18 modelinden son kat çıkışlarını X NumPy ve Y NumPy olarak çıkardım. Bu öz nitelikleri Random Forest ile eğittim. Sonuçlar ortalama %86 doğruluk verdi. Model açıklanabilirliği oldukça yüksek. Bunların kıyaslamasını da daha sonra sizlere gerçekleştirdim. Burada da ResNet modelinin eğitilmiş halini görmektesiniz.
Daha sonrasında da ResNet modelinin tahmini skorlarını yapabileceği bir kod yazdım. Daha sonrasında bunun da çıkışını aldım. Dediğim gibi bunları en son kıyaslayacağız. SVM'de ise aynı özelliklerle SVM kullandım. Bu model en başarılı sonuçları verdi. Doğruluk %95 leveline kadar ulaştı. SVM için lineer, kernel lineer fonksiyonu kullandım. Dediğim gibi yine confusion matrix vesaire bunların da çıktısını aldım. Bunun da oranları bu şekilde. Model performans karşılaştırmasında ise sadece sayısal metrikler değil, aynı zamanda tek bir örnek görsel üzerinden yaptıklarını tahminlerle de karşılaştırdım. Şimdi bunun örnek görselini açacağım. Burada CNN doğru sınıfı bilemedi. Ama ResNet 18 ve SVM doğru sınıfı yüksek oranlarla tahmin edebildi. Burada en güvenilir doğru oranı SVM verdi. Değerlendirme yapılacak olursak eğer hem güven ve hem doğruluk oranıyla en başarılı çıkan SVM. Tüm sınıflarda tutarlı ve dengeli sonuçlar verdi. Confusion Matrix'i neredeyse tamamen diagonal yapıda, görselleştirme çıktısında da bu başarı doğrudan gözlemlenebiliyor. SVM'e GridSearch yapısı uyguladım daha sonrasında. Bu GridSearch yapısını uyguladıktan sonra SVM'in doğruluk oranı %95.42'ye kadar çıktı. Burada parametre olarak C değeri 10, kernel RBF, gamma ise auto olarak girdim parametrelerini. Bu şekilde modelin sınıf ayrım yapma gücü de daha da yükselmiş oldu. Derin öğrenme kullanımı yüksek doğruluk veriyor ancak açıklanabilirliği düşük. Özellik tabanlı yöntemler daha hızlı ve yorumlanabilir. En dengeli ve güvenilir sonuç SVM GridSearch ile elde edildi. Gerçek zamanlı sistemlerde CNN ve SVM ortak olarak kullanılabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.